Değil.
Kulağa mı değil?
Ziya Gökalp koymuş onun adını.
Evet, yani o, o bir özel isim ve
Evet.
Adı, adamın adı adı Derviş değil mi?
bir tarikata mensubiyeti yok. Evet, adı
Yani
Adı
Derviş, özel isim.
Derviş.
Derviş.
Evet.
Kıbrıslı.
Vahdeti'yi e,
Lakabı oluyor o da.
Evet,
Evet.
Ziya Gökalp koymuş.
evet.
Evet.
Ee, İttihat-ı Muhammedi, Muhammed'in Birliği diye bir cemiyet kuruyor. Genel başkanı yok.
Yok.
Çünkü aslında genel başkan diyor tüzüğüne göre.
Aslında gazete yani kağıt üzerinde bir şey aslında belki de ilk başta.
Yok yok, ee, bir cemiyet var ortada ama genel başkanı Hazreti Muhammed diye geçiyor.
Var mı? Hı. Ha ha anladım.
Hmm.
Dolayısıyla e, bir genel başkan vekaleti var. O vekalette işte bir kurula verilmiş durumda.
Hı hı hı.
Biraz İttihat Terakki'yi de çağrıştırıyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz İttihat Terakki'nin genel başkanı yoktur.
Hı hı. Hı.
E, biz bunun üzerinde pek durmayız ama e, bir kolektif liderliktir İttihat Terakki.
Liderlik evet.
on kişilik bir merkezi umumisi vardır ve bir e, katibi umumisi vardır
Aslında enteresanmış. Evet.
Hı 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 hı.
biliyorsunuz.
Adından da böyle bir reaksiyon hissine kapılıyor insan. İttihat Terakki, İttihat-ı Muhammedi.
Muhammedi.
Evet.
Var mı öyle bir ilişki?
E, şunu söyleyebiliriz.
Bu dönem için İttihat lafı çok şey.
Evet, e, çok
Evet.
<laughs> Popüler.
önemli çünkü imparatorluk
Herkes İttihat.
Evet, çözülmekte.
çözülmekte olduğu için birlik, birliği çağrıştıran siyasi dernekleri ön plana çıkartıyoruz.
Birlik, birlik.
Şimdi yalnız şunu belirteyim. Evet, İngiliz parlamenterizmini anımsatan e, yazıları vardır, talep eden yazıları vardır.
Hmm. Hatta Drey, Dreyfus'u, Darwin'i efendim inanılmaz şeyli bir adam.
Kıbrıslı,
Yani Derviş Vahdeti'den belki birkaç satır söz etmek lazım.
E, çünkü evet biraz siz Derviş Vahdeti'yi anlatın isterseniz. Çünkü öyle e, siz demin söylediğiniz bir derviş değil.
tabii.
Kim?
Evet, derviş değil. E, Kıbrıslı e, bürokrat, evet, memur.
Kıbrıslı bir e, bürokrat ya memur ya da değil mi?
E, çok İngilizleri de çok seven, oradaki İngiliz yönetimi biliyorsunuz e, bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren İngiliz, pardon, e, Kıbrıs Adası Britanya'ya kiralanmıştır.
Hı hı.
O dönemde orada bir e, işte İngiliz yönetimi oluşuyor ve o yönetim gerçekten Derviş, o sırada Vahdeti değil adı, ona göre çok başarılı bir e, idare e, sergiliyor.
İngiliz yönetimi oluşuyor.
Hatta İsviçre, yani İngilizlerin İsviçre'si falan diye niteliyor Kıbrıs'taki yönetimi. Çok frak giyen, işte balolarına katılan falan bir şahsiyet.
Hı hı.
E, ve ama şeye çok da, İttihatçılara da çok sempati duyuyor. Çünkü o dönemde aslında vicdan sahibi veya işte biraz entelektüel eğilimleri olan, hak, hukuk gibi kavramlara saygı duyan herkes Abdülhamit rejimine karşılar o sırada. Abdülhamit aslında belki onların e, tarif ettikleri kadar korkunç bir şey değil, e, diktatör, zalim değil ama otuz üç yıl süren bir, e, o sırada otuz ikinci yıl iktidar var ve artık ne olursa olsun bir şekilde gitmesi gereken bir şahsiyet.
İktidarı var.
Bu açıdan da o İttihatçılara sempati duyuyor.
Sempati duyuyor. Ne zaman İstanbul'a geliyor Derviş Vahdeti?
E, o e, meşrutiyetin biraz öncesinde e, orada adı hatta e, John John Türkiye falan çıkar. Böyle yani İttihatçılık e, şeyi sempatisinden dolayı Türkiye'ye gelmeye, Anadolu'ya geçiyor.
Ha, meraklı bu işlere Kıbrıs'ta.
Birecik yakınlarında meşrutiyetin ilandan birkaç ay önce Anadolu'ya geçiyor, kaçıyor yani oradan çünkü e, Abdülhamit onu tutuklattırmak istiyor herhalde, öyle bir baskı altında.
Hı hı.
Kaçıyor ama yakalanıyor şeyde, Birecik'ti yakınlarında. Orada derviş kılığında, üzerine Bektaşi sarığı bilmem nesiyle. Fakat birkaç ay, birkaç gün ya da veya o iki hafta hapiste kalıyor. O sırada meşrutiyet ilan ediliyor ve af çıkarılıyor. Aftan sonra İstanbul'a geliyor. Bu macera bu kadar kısa bir süre içerisinde şekilleniyor.
Kısa.
Yani orada gazeteciliğe başlaması falan filan.
Çok kısa bir zaman içerisinde İstanbul'a geliyor ve Volkan Gazetesi'ni kurarak e, siyasete giriyor.
Evet. Kurarak işte asker mektuplarını yayınlamaya başlıyor.
Ama bu sefer bir İslamcı e, siyasetçi olarak onu görüyoruz.
Evet, o sırada Said Nursi falan e, orada yazılar falan yazıyor.
Evet, onla, ondan da konu bahsedelim istiyorum.
Evet.
Evet. Şu an evet bize bunu bizimle paylaşın, sözünü ettiğimiz
Siz elinizdeki şey mi?
Evet, şimdi, evet, evet, şimdi e, Jimmy Cip de görebilir
Volkan Gazetesi bu çünkü.
Gazete derken de değil mi?
ama evet,
İnsanlar kaç sayfadır, nedir?
Tabii.
evet.
Bir de onlardan belki
Şimdi bunu
Bu
söz etmeli.
göstereyim ben.
elinizdekiler orijinal nüshalar
Orijinal nüshalar. Bu meşhur Volkan dergisi. İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti'nin mürevvici efkarıdır yazıyor burada. Yani
Hı hı.
altında.
onun sözcüsüdür e, şeklinde.
Hı hı.
E, üstünde de her gün sabahları neşrolunur, İnsaniyete hadim, dini, siyasi Osmanlı gazetesidir.
Günlük bir gazete bu.
Evet, evet.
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 Şimdi bu elimde gördüğünüz nüsha otuz bir Mart olayının ertesi günü çıkan, yani on üç otuz bir Mart bir Nisan veya
Hı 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 hı.
Oo, çok tarihi bir sayı elinizdeki.
on dört Nisan günü çıkan sayı. Şimdi şurada hemen sütun başında, karşıdan kamera görebiliyor mu bilmiyorum.
Şu anda göremiyor ama bir...
Evet, şimdi görecekler beni karşıdan.
Evet.
Evet, şimdi bu parmağımın olduğu yerde aşağıda, evet şurada İnkılab-ı Şer'i yazıyor.
Hı hı.
E, Derviş Vahdedi imzalı bir yazı, hemen ertesi gün çıkan bir yazı ve meydana gelen olayı öven bir yazı.
Hı hı.
E, övgüsü birkaç satır okuyayım isterseniz. Yani sıcağı sıcağına ne yazmışlar? İnkılab-ı Şehir, Şer'i başlığını atmışlar. Daim olsun Şeriat-ı Ahmedi, yaşasın alemi İslamiyet'in halife-i azmi, var olsun anın bil cümle şanlı askeri diye başlıyor. Ve altında devam ediyor. Diyor ki, evet, caddelerden akın akın askerler akıyordu.
Askeri övüyor, e, inkılabı övüyor.
Başlarında ne bir büyük kumandan var ne de bir zabit. E, zabitleri, onbaşıları, kumandanları da şanlı çavuşlar hep beraber akın akın. İşte bunlar ne istiyorlar onu söylüyor. İşte bir inkılabı azim ki şer'i hem meşrutiyet idareyi milleti muhafaza eyleyecek hem de bütün kavanin Osmaniye, ahkam-ı şer'iye şerife muvafık olacak.
Yani
Yani e, söylemeye çalıştığı şu, meşrutiyet devam edecek ama e, şer'i şerife, yani şeriata dayalı bir meşrutiyetimiz olacak.
Hı hı.
Yani bu ayaklanmanın amacı o.
yani düzen, temel düzenin değişikliği arzu edilmiyor ama biraz daha e, şeriatın arttırılması isteniyor. Yani daha önemsenmesi isteniyor.
Ya da şeriata dayalı bir modernleşme.
Böyle bir anlam çıkıyor.
Yani yeni değil mi? Yani
Tabii
Evet, evet.
Abdülhamit şeye gitsin ama yine de evet, evet var.
ama işte evet, kafa karıştırıyor hep. O bir şeriat sözü var hep. O, o yüzden de hani E, o modernliğe girmek zor oluyor. Buyurun.
Evet.
Ama zaten o şeriat lafı askerlerin veya isyancıların ağzından sık sık duyuluyor yani o Yusuf Kemal Tengirşenk falan veya işte o dönemdeki raporların hepsinde ne isteriz diye, ne istiyorsunuz diye sorduk.
Evet.
İşte şu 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 maddeleri saydılar diyor.
Evet.
Onların içinde muhakkak bir şeriat var. Ama başımızdaki işte şu yeni atananlar gitsin de var, bilmem işte
Tabii tabii.
Hı hı.
batı tarzı giyinmek istemiyoruz da var. Ama bir tanesi diyor ki ya karşımızdaki adama sorduk. Adam bize diyor öyle laflar etti ki diyor sonradan anladık diyor bu adam diyor dışarıda da tahsil görmüş falan biri. Yani aslında çok karışık o anda şeriat isteriz diyenlerin.
Orada evet, ilginç bir şey de var sizin kitabınızda. Ee, şimdi hangi birine devam edeyim birden?
Hayır hayır siz oraya bakın.
Bu, evet, bu
Hayır ya
<laughs>
Volkan Gazetesi'ne
şeyi
Hayır burada bir şey yok çünkü
devam edelim.
söyleyeyim siz.
hayır.
Çünkü o, o nüshalar,
Evet.
Şimdi ne istiyorlar onu ben söyleyeyim.
ona değinmek istiyorum.
Yani Derviş Vahdedi yazmış zaten.
Hı hı.
Ee, yazısını şöyle bitirmiş. Netice bir inkılap ki inkılabı meşru. Ne istiyorlar? Ee, bir, bazı zabitan diyor ona ademi emniyet var, yani güvensizlik var.
Hı hı.
Onlar askerlerin bir kısmı ki bu kastettiği mektepli subaylar görevden alınsın. İki, Meclis-i Mebusan tarafından şeriatın tatbikini istiyoruz diyor.
Evet.
Üçüncüsü, bu olaylara karışanlar hakkında takipsizlik kararı vereceksiniz. Yani herhangi bir takibata uğramayacaklar.
Takibat yapılmasın. Hı hı hı.
Ertesi günü yayınlanan Volkan Gazetesi'nin üç tane temel isteği var.
Hı hı.
Yani buradan itibaren tabii o gün biraz önce sizin belirttiğiniz gibi Sultanahmet Meydanı'na giden e, şeriat isteriz diye. E, çünkü niye Sultanahmet Meydanı'na gidiyorlar? Parlamento orada bir, Babıali orada iki, ikisi de orada.
Evet, meclis oldu.
E, dolayısıyla hatırlayacaksınız Hüseyin Cahit'e benzediği için Arslan Bey'i öldürüyorlar.
Evet, Lazkiye
Evet.
Evet.
mebusunu öldürüyorlar.
E, ve Ahmet Rıza'ya benzediği için Nazım Paşa'yı öldürüyorlar.
Bey Paşa'yı öldürüyor.
E, bir teftiş ortamı var.
Hep birileri birilerine benzediği için öl-
Birini sanıyorlar.
Evet.
öldürülüyor. Ne, bu da ne tuhaf değil mi? İnsanların çünkü fotoğrafı yok, bir şey yok, bilinmiyor.
Hı hı.
Bir an galeyana gelip birilerini
Doğru. Ne, ne güzel ifade
Benzetiyor.
birilerine
ettiniz.
Evet.
benzetip öldürüyorlar.
Evet. Doğru. Ve bu, bu kaotik bir ortam
Buyurun.
Ali Kabuli Bey'in de mesela değil mi o nedir peki Satvet torpidosunun şey midir?
dolayısıyla. Evet.
Süvari e, nedir?
Ee, şeyin, e, yok zırhlısı, e, ne,
Süvari kumandanı zırhlısını. O da işte Yıldız Sarayı'nı şey yapacağız. E, göya duyuyorlar ki işte
Bombalayacağız.
Asar-ı Tevfik zırhlısının
bombalayıcı Asar-ı Tevfik zırhlısının pardon e, kaptanı.
kaptanı.
Onun işte duyu, göya duyuyorlar ya da duyduklarını sanıyorlar. Yani konuşurken Yıldız Sarayı'nı bombalayacaklarmış diye. Ben onu ama hep anlayamam. Orada Abdülhamit'in de pencereden bu olayı, onun e, linç edilmesi olayını izlediği söylenir.
Hı hı, Yıldız Sarayı'ndan, evet, söylenir.
O kadar yakın bir mesafede mi olmuştur? Yani hangi köşkü ben de mümkün görmüyorum.
Çok mümkün görünmüyor. Mümkün görünmüyor.
Sanki onu bir parça
Zaten bu oraya içeri kimse giremez.
oraya giremez, onun önünde yapılamaz böyle bir şey.
Yani evet, evet.
Ama böyle bir laf vardır. Yani Abdülhamit'in de olaya müdahale, daha doğrusu çok E, şey yaparak, e, üzülerek içeri çekildiğinden öte bir şey yapmadığı söylenir.
Evet. Hayır, onu şey şeklinde tasvir ediyorlardı hatırladığım kadarıyla. Böyle bir olay olduğunu bildiriyorlar kendisini. Balkonda aşağıdan bir görevli.
Hı hı hı.
O görmüyor olayı ama böyle bir işte
Büyük teessüre kapılıyor diyor bu.
Hmm.
olay var diye o da hani müdahale edin şeklinde bir emir vermediği ifade edilir.
Hı hı. Hı hı hı. İfade ediliyor.
Ama sonuçta on üç Nisan'dan yaklaşık işte yirmi, yirmi üç yirmi dördüne kadar on günlük e, hakikaten biraz zor günler geçiriyor.
yirmi dört, yirmi üç, yirmi dörde kadar, evet.
Onu da kabul etmek lazım.
Hı hı.
İstanbul çünkü emniyet ve asayişin olmadığı bir dönem. Bunu
Olmadığı bir dönem.
Dükkanlar kapalı, insanlar evlerinde.
unutmamamız lazım. Dükkanlar kapalı, insanlar evlerinde ve can güvenliğinin olmadığı bir ortam.
İşte böyle te- önemli kişiler de öldürülüyor yani bu
Evet, evet,
Evet.
çok alışık olunan bilen bir şey değil yani o.
evet. O noktada bir şey belirteceğim. Yani o biraz ıskalanır. Onu da belirtmek istiyorum. Şuraya not almıştım. Ee, bu tam bu olaylar olduğu sırada e, İstanbul'da Heyeti Müttefikayı Osmaniye adında on yedi Nisan'da bir birlik, yani e, Osmanlı Birlik Cemiyeti gibi bir cemiyet kuruluyor. Bu cemiyet çok ilginçtir.
Tam o olaylar esnasında kuruluyor.
Bu olaylar esnasında daha henüz haftasında bakın birkaç tane bu birliği kimler oluşturuyor ondan örnek vereceğim. Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti, Osmanlı Ahrar Fırkası ki ikisi rakiptir
Hı hı. Hı.
Hı hı.
birbirine. Ermeni Taşnaksutyun Cemiyeti, Rum Cemiyeti Siyasiyesi, Fırkayı İbat yani Osmanlı Demokrat Fırkası, Arnavut, Arnavut Başkım Merkez Kulübü, Kürt Teavin Kulübü, Çerkes Teavin Kulübü, Bulgar Kulübü, Mülkiye Mezunun Kulübü ve Cemiyeti Tıbbiye Osmaniye.
Amacı ne bunun?
Yani bu, bu olaylar meydana gelirken bu olaylardan duydukları rahatsızlığı ifade etmek, bir an önce meşrutiyet idaresinin gerektirdiği ortama geri dönmek için bir kaygı bu.
Hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla bunu da hatırlamamız lazım.
Hı hı.
Bu biraz atlanan bir konudur bu süreçte.
Hı hı. Anladım.
Ama peki bu ama ciddi bir şey mi? Değil belki de. Hani o kaygıyı
Hı.
O anın içerisinde.
ifade etmek için e, kurulmuş e, duruma uygun bir e, şey, birlik gibi de gelebiliyor insanın kulağına.
Ama o olaylar sırasında
İstanbul'da yapılabilecek en iyi işlerden biri bence bu.
En iyi işlerden mi?
bir de zaten olaylar sırasında değil mi İttihatçılar e, Taşnakçıların şeylerine saklanırlar, evlerine
Çünkü heh, tabii evlerine sağ,
Evet,
saklanırlar.
evet.
Yani o sırada
bu önemli detay.
Tabii.
sonra İttihatçı birlikler vardır o hareket ordusunun o ilk girdiği zaman sanıyorum Eyüp'te falan oralarda
Hı hı. Evet.
Peki bütün bunlar olurken parlamento ve e, hükümet ne yapıyordu?
mevzilenmiş.
Yani e, o, o
Arazi de, <laughs>
Evet.
arazi mi?
şimdiki terimle.
Yani padişah, hükümet ve parlamento e, bu olaylar karşısında biraz tereddütlü davranıyorlar.
Hı hı.
Yani bunun bastırılması da belki mümkün en
Evet.
Evet.
baştan. Ama desteklemiyorlar da, ama bastırılması, yani kan dökülmesinden de sürekli bir e, tereddüt ediyor gözüküyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Gözüküyorlar mı yoksa öyle mi gerçekten?
Yani parlamentoda mesela kaç mebus olduğuna dair falan hiç belli bir sayı yok o sıralarda.
Belli bir şey yok ama şunu biliyoruz.
Çok az kişi olduğu sanılıyor.
Ee, şeyi,
Toplantı yapılmaya çalışılıyor ama
Hmm.
evet.
etrafında isyancı askerler var.
Mesela isyancı askerlerin Medrese mensuplarının isteğiydi. Meclis başkanının değişmesi değişti.
Değişmez. Hı hı.
Ahmet Rıza yerine Bay İsmail Kemal oldu mesela.
Hı hı.
Meclis başkanı değişti.
Bu, bu e, değişti. Bakanların bir kısmı istifa etti.
Hükümet değişti.
Hükümet istifa etti. Yani sadrazam e, değişti. Fakat yerlerine gelen, kurulan, yani o bir şey yok ortada.
Hı hı.
Zaten bu yüzden kaotik bir ortam.
Müdahale edecek bir şey yok yani.
Tabii.
Yani müdahale edip de kontrol altına alabilecekler aslında ama onu yapmıyorlar.
Alacak hiçbir şey yok.
Abdülhamit'in tavrı ne?
Abdülhamit biraz tedirgin. E, çünkü hani hep bir rivayettir. Denir ki bu otuz bir Mart'ı Abdülhamit tertip ettirdi.
Hı, evet.
Ama anlaşılıyor ki yani biraz yakından baktığınızda bu Abdülhamit'in de hakim olamadığı bir süreç.
Bu da bir şey. Hı hı.
Hakim olabilse başka türlü yönlendirebilir. Ama isyancıları ve elebaşlarını, çünkü bir irtibat sağlanıyor arasında, yatıştırmaya çalıştığı e, o görülüyor yani.
Çalışıyor, evet.
Daha ilk dakikalarda birinci Ordu Komutanı Mahmut Muhtar Paşa'nın müdahale etme isteği var ama ona müdahale izni verilmiyor diye de bir şey yazılır.
Hı hı.
Yani o, o nedenle hani birileri sanki bu müdahaleyi yavaşlatıyormuş gibi de bir fikre kapılıyor insan.
Aslında e, sizin söylediğinizin tam tersidir.
Ne dersiniz?
Yani buna bağlayarak şey yapmak istiyorum ama bugünkü hakim egemen söylemde bunun İttihatçılar tarafından örgütlendiği ve amacının işte Abdülhamit'i hallederek İttihatçıların
Hı hı.
Hmm.
doğrudan iktidara gelmek olduğu söylenir. Bir kısımda dediğiniz gibi aynı Abdülhamit mi bunu e, tertip etti
Tertip etti.
Hı hı.
diye düşünür.
İttihatçılardan kurtulmak için.
Yani niçin ben şimdi Abdülhamit tertip etti diyenlerin gerekçesini açıkçası tam anlayamıyorum yani.
İşte İttihatçılardan kurtulmuş olacak. Ama neyse, bu artık iyice bir polemiğe dönüştü.
Ama öyle bir şey, o ayrı bir şey. Ama burada şimdi İttihatçıların şöyle bir rolü var. Mesela Ömer Naci Bey sanıyorum bu ilk şeyin başında şapka ile ilgili bilmem neyle ilgili bir kışkırtıcı bir nutuk atar.
Evet. Evet.
Yani bunu giymek zorundasınız bilmem ne size, size giydiriyorlar değişecek falan diye.
Değişecek diye. Evet.
O sırada çok bu ateşler yani oradaki şeyi derler. Ama ben benim şu anda kadar anlattıklarımızla da birleştirerek söylediğim kimin gerçekten parmağı vardan ziyade bence Mehmet Bey'in yaptığı o tarifin içerisinde arka planını anlayıp bundan kimler yararlandı ya da kimlere zarar gördü gibi belki bir analiz yapmak daha doğru olur.
Hı hı. Evet. Yararlandı. Kimler zararlı çıktı? Tamam. Peki bir yandan da o tam o esnada Selanik'te neler oluyordu sorusu var ama şimdi bir küçük ara verelim.
Hı hı.
O aradan sonra bir de Selanik'e bakalım. O esnada Selanik'te neler oluyordu?
Tamam.
Hikmet Bayır'ın.
Evet, geniş zamana kaldığımız yerden devam ediyoruz programımıza. Kapatırken demiştik ki otuz bir Mart e, vakasını konuşuyoruz. İstanbul'da olan bitenden bahsettik. Peki o sırada Selanik'te ne oluyordu demiştik. Dilerseniz oradan devam edelim. Tam o esnada Selanik'te neler oluyordu?
Şimdi Selanik'te Hareket Ordusu adı altında bir ordunun bu isyanı bastırmak üzere kurulması kararlaştırılıyor. Selanik çok önemli. İttihat Terakki'nin işte merkezi umumisinin bulunduğu, işte hürriyetin ilan edildiği efsane kent.
Evet.
Ee, şimdi ilginç bir olay daha Atatürk Nutuk'ta anlatır bunu, hatırlayacaksınız. Ee, <clears throat> bu kurulan orduya Hareket Ordusu ismini ben verdim, ben buldum diye söyler.
Evet, evet.
Dolayısıyla Mustafa Kemal'in de bu hazırlanmakta olan Hareket Ordusu'nun içinde olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Hareket Ordusu kimlerden oluşuyor? Bir, üçüncü Ordu'nun asker ve subaylarından, iki, gönüllülerden.
Evet.
Ee, Arnavut gönüllü, Rum gönüllü, e, Ermeni gönüllü, Mevleviler var, Bektaşiler var vesaire.
Evet. Ermeni gönüllü.
Şimdi bu ordu <clears throat> Selanik'ten yola çıkıyor. Selanik'ten yola çıktıktan sonra Yeşilköy'e, bugünkü Ayastefanos o dönemde, şimdi Yeşilköy diyoruz, oraya geliyor. Gelirken Hüseyin Hüsnü Paşa kumandanı, Mustafa Kemal Kurmay Başkanı. Fakat Yeşilköy'e gelip ordu yerleştikten sonra komuta devir teslimi yapılıyor. Komuta devir tesliminde Mahmut Şevket Paşa, siz biraz önce söz etmiştiniz, komutayı devralıyor.
Evet.
Kurmay Başkanlığı'nda Enver Paşa. Dolayısıyla burada
Ha, bir kılık değiştirir gibi.
İlk
Yani bir, bir şey değişiyor yani bir gömlek değişiyor.
evet, devir teslim yapılıyor ordu açısından devir teslim. Dolayısıyla Mahmut Şevket Paşa o andan itibaren hem hareket ordusunun başında hem de bütün bu olayları bastırmakla görevli. Birinci komutan yardımcısı da Enver Paşa.
Enver Paşa.
Evet.
Buraya küçük bir saptama, saplama <laughs> yapabilir miyim?
Buyurun.
Bu Mustafa Kemal'in bu kendi anlatımıdır. Yani kendi yazdığı bir tarihin ürünü gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet.
Bu ben işte adını da ben verdim.
Evet.
Hatta Hareket Ordusu adını da der Fransızcadan değil mi?
Evet. Evet. Evet.
The, The Army of Movement falan gibi bir şey Fransızcasını söyler, oradan verdim der.
Moment falan öyle bir şey, maneuver ya da
Halbuki o sırada kol ağası rütbesinde kurmay subayı olması mümkün mü sizce o ordunun? Yoksa o onun e, gönlünden geçen bir şey gibi mi e, sizce?
Şimdi Nutuk'ta heh.
Çünkü o dönemin şeylerinde yok. E, işte otuz bir Mart olayı üzerine yazılmış e, kitaplarda o dönemde hiç adı geçmiyor o şekilde.
Hı hı, hı hı.
Bu daha sonradan yazılmış bir...
Hüseyin Hüsnü Paşa'nın yardımcısı. Yani onu biliyorum ama e, yani en azından şunu söyleyelim. Yola çıktığında Mustafa Kemal işin içinde. E, ha,
O doğru ama
ya meşhur fotoğrafı vardır işte, tam böyle silahını düzeltmektedir işte trene binmeden önce vesaire, bir, bir hareket
o, o zamana ait değil
şimdi onu, onu
ordusu diye.
galiba, çünkü İstanbul'a geldiğindeki falan şey Hareket Ordusu şeylerinde e, resmi yok yani şeylerinde, o resimlerin arasında yok.
hatırlayamadım. Evet. Heh.
O biraz sanki retrospektif tarih diyorlar. Hani sonradan
<laughs>
Uydurma.
yazılmış bir yakın,
Yakıştırma gibi.
Peki.
yok öyle demeyelim de yani e, kendi rolünü bir parça daha öne
Ya,
Abart.
çıkarmış olma ihtimali sanki yüksek.
Tabii ki. Tabii ki. Çok yüksek. Yani o, yani dipnot olarak geçelim.
Hı hı.
Şimdi o başka bir tartışma konusu olur.
Tabii. Hayır, ben siz söylediğiniz için şey yaptım.
Hatırlayacaksınız, Sakallı Nurettin Paşa'yı E, bin dokuz yüz yirmi üçte e, milletvekili adayı olduğu zaman çok kızar ve o kızgınlıkla bin dokuz yüz yirmi yedide e, Nutuk'u okurken on on bir sayfa Sakallı
Evet. Nutuk'ta <laughs> on yedi, on yedi saydım,
Ona evet.
Nurettin Paşa, evet, e, şey ama e, Osmanlıca baskısı.
on yedi sayfa onu eleştiriyor. Ha, olabilir, pardon.
E, <laughs> e, Sakallı Nurettin Paşa'yı eleştirir.
<laughs>
Bunu eleştirirken de kendi İttihatçı geçmişini anlatır Mustafa Kemal Paşa.
Hmm.
Ve o kendi İttihatçı geçmişinde Selanik'te hem İttihat Terakki'ye hem bu olaylara nasıl e, katkı yaptığını, bu hareket ordusu dahil olmak üzere nasıl işte rol
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Hı hı.
aldığını belirtir. Ama sonuçta buraya gelen bir e, hareket ordusu var. İsterseniz ondan ilgili de bir şey göstereyim ben size.
Evet.
Bu ordunun e, gelişine, e, bakın o e, hareket ordusu Hürriyet Ordusu diye de geçiyor o
Ordusu.
Hmm.
dönemde.
Hı hı.
E,
Liberatrice.
evet.
Özgürleştirici ordu gibi.
Biraz göz fotoğraflar var
Özgürleştirici ordu. Heh, pardon.
O
Evet, şimdi Jimmy
galiba içinde bunun.
fotoğraflarda kimler var mesela?
Jib'den görülmesi belki daha kolay olacak. Ben şöyle yapsam görebilecek mi acaba şey?
Şu. Evet.
Mesela oralarda var mı Mustafa Kemal'in e, o fotoğraflarda?
Bakalım.
Bakalım. Ee,
Biraz zorlanıyoruz ama
evet, zorlanıyor muyuz? Şöyle yapsam.
kal-, kaldırsak daha iyi olacak herhalde.
Şöyle nasıl? Galiba böyle daha güzel.
Evet, evet.
Tamam.
Evet, şimdi oldu.
Şimdi birkaç şey söyleyeyim. Bu esnai muharebe diyor. Hareket Ordusu İstanbul'a girmiş.
Hı hı.
Taşkışla başta olmak üzere ki Taşkışla'yı biliyorsunuz topa tuttular.
Hı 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 hı.
Ee, bir muharebe oluyor askerlerle aralarında. Ee, bu hücumdan sonra diyor. İşte bakın bu <clears throat> Mahmut Şevket Paşa, o efsane komutan.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ee, şimdi yukarıdan göreceğiz galiba.
Atıyla değil mi?
Hı hı.
Atının üzerinde de, burada değil de atının üzerinde bir şey fotoğraf vardır.
Evet.
Çok ikonik bir <laughs> fotoğraf olarak.
Hareket Ordusu Kumandanı, evet Hareket Ordusu Kumandanı e, Mahmut Şevket Paşa Hazretlerinin en son resmidir diyor. Tam o sırada alınmış resim.
Evet, çok güzel.
Burada işte Hürriyet Ordusu'nun askerleri, yine aynı yerden devam edersek ben Jimmy Jib'e göre ayarlıyorum resimleri çünkü. Hürriyet Ordusu efradının ilanı muzafferiyet ve mesruriyeti diyor. Yani e, bu sevinçle kutluyorlar e, şeyi.
Hı hı.
<clears throat> Askerlerin, işte isyancı askerlerin yakalanması. E, bakın bu e, şurayı, evet, heh, şurayı gösteriyorum şu anda.
Şu otomobil, evet, büyük fotoğraf. Biraz zor gözüküyor onun için. Evet, ha.
Kumandanlık dairesi önünde Hareket Ordusu heyeti alisi şeklinde bir şey var. Buralarda zaten Ayşe Hanım, Mustafa Kemal'i göremeyiz. O komutayı devretti. Yani komuta ve kurmay başkanlık Yeşilköy'de o bitti.
Anladım. <laughs> Peki, anladım.
Burada zaten öyle Mustafa Kemal'i İstanbul'da göremeyiz.
Evet, anladım. Anladım. Hı hı.
Burası da bugünkü İstanbul Üniversitesi.
Burada da e, şimdi e, Hareket Ordusu e, işte Kurmay Başkanı Mahmut Şevket Paşa, Enver Paşa burada.
Çok güzel fotoğraf ha.
Burada da Mustafa Kemal yok.
Evet.
E, Ali Paşa var, Hüseyin Hüsnü Paşa var. O devraldığı komutan.
Hı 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 hı.
Ortada Mahmut Şevket Paşa.
Burada Rahmi Apak Bey'in e, bir anısından bir şey okuyacağım.
Hı hı.
O bana hep ilginç gelmişti.
Buyurun.
Diyor ki Çatalca'ya giden askerler nereye gittiklerini bilmiyorlardı diyor. Bize de soru merak bile etmiyorlardı hatta diyor. Diyor ki mesele çok nazik idi. Mürteci padişahın en direkt tesiriyle patlayan bu iç ayaklanmada vuruşmak, ölmek ve öldürmek için askeri nasıl sürükleyeceğiz?
Evet.
Din uğruna diyemeyiz çünkü dini isteyen isyancılar. Yani İstanbul askeri, onlar da hem Müslüman hem de Türk. Padişah uğruna diyemeyiz çünkü padişah isteyen onlar, istemeyen biz.
Hı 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 hı.
Bütün dayanak noktamız hudutlarda Bulgarlar ve Ruslar bize saldırmak için hazırlandıkları bir sırada isyan çıkaran bu alçak gavura hizmet ediyorlardan ibaret. Yani hareket ordusunun askerini mobilize edeceğim.
Bu şekilde motive etmişler.
Ay, hiçbir şey de yok.
Motive edecek. Heh.
Çünkü diyor ki merak da etmiyorlardı aslında. Yani yürüyün diye de gittiler.
Tabii aslında insan onu merak ediyor.
Hı hı.
İstanbul'da bir e, grup as, binlerce asker isyan ediyor
Evet.
Hı hı.
ama e, Selanik'tekiler komutanlarına mı çok sadık, hürriyete mi çok sadık,
Hı hı.
Evet.
e, neye çok sadık diye.
Kime?
E, sizin okuduğunuz bu bölüm biraz o sorunun cevabını
Padişaha mı? Dine mi?
Evet.
vermiş oluyor yani.
Tam o sırada zaten Abdülhamit'in e, bir soğukkanlılığı, aklı selimi devreye girer.
Hı hı.
Çünkü hareket ordusunda mukavemet söz konusu olur.
Evet, doğru.
Yürümekte, e, hareket halinde hareket ordusu İstanbul'a doğru geliyor. O mukavemeti önleyen kişi ikinci Abdülhamit. Çünkü hatta şey rivayet olunur.
Hı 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 hı.
Ya Müslüman kanı dökülmesin. İki, yani aynı ordunun neferleri sakın mukavemet etmeyin.
Hı hı.
Yani böyle bir
Ama yine de bir direniş oluyor değil mi?
yer yer askerlerde oluyor.
Yer yer ama küçük ama böyle büyük bir e, savaşı engellemiş oluyor Abdülhamit.
Tabii tabii. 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 Hayır. Hayır. En, Abdülhamit onu
Bir iç savaşı
Zaten
engellemiş oluyor. Evet.
engellemiş oluyor
ölü sayısı
Evet.
aslında.
çok e, belli değil ama zaten iki yüz otuz kadar falan olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani ölüm sayısı da belli değil şeylerde.
Evet. Evet.
Öyle bir kitlesel katliam
Evet.
E tabii şimdi sa- savaş olmuyor artık.
falan yapmıyor hareket ordusu. Evet.
E, ama işte bir takım kışlalarda, e, karakollarda direnenler var.
Yer yer direnenleri falan. Evet, evet. iki yüz otuz diyen var, işte e, efendim yaralı dört yüz yetmiş beş diyen var.
Evet. Şeyi bilmiyoruz tam. Yani o, evet, o sırada kaç kişi ama şeyi biliyoruz.
Nedir olaya? Evet.
Bu e, Divan-ı Harp kurulduktan sonra kırk dokuz kişi Divan-ı Harp'te idam yer cezasına çarptırılıyor.
kırk dokuz kişi, evet, evet. seksen iki yaralı varmış.
Cezalandıranlar.
Evet.
Ee, ama Abidi e, hmm,
otuz yedi kişi e, hapis, üç yüz doksan kişi çeşitli e, yıllara göre hapis ve yüz otuz dokuz kişi de sürgünle cezalandırılıyor Divan-ı Harp sonucunda.
hmm,
Ama şunu bilmiyoruz. Görüldüğü anda öldürülen askerler var veya işte
hı hı,
Hı hı.
alaylı subaylar var veya isyancılar var, asılanlar var, özellikle e, Beyazıt Meydanı'ndaki çınar ağaçlarına vesaireye
hı hı,
O bayağı.
sonradan asılanlar var ki mesela onlardan bir tanesinin resmi o dönemde e, yurt dışında yayınlanan e, bir gazeteye, dergiye e, yansıyor. Şimdi kameraman arkadaşımız gösterecektir.
hı hı.
Alttaki resim.
Evet.
E, Journal de Voyage diye.
Hı hı.
Alttaki resme baktığınızda evet, e, bu Beyoğlu'nda tahmin ediyorum.
Dar ağaçlarını fark ediyoruz orada. Evet. Bir eski, evet, taş binanın önünde.
Evet, Beyoğlu'ndaki dar ağaçları işte
Hatta arkada bir, bir dükkan tabelası bile var yani. Oradan onun tam yerini evet belirlemek mümkün.
evet ismi dahi okunabiliyor. İşte o dönemde bu otuz bir Mart olayından sonra asılanların resimlerinden birkaçı.
Bu di-, bu, bu Divan-ı Harp, e, kararlarına göre yap-, yapılan idamlar.
Asılanlardan. Evet, evet,
Bayağı dar ağacı
Evet.
evet.
kurulmuş çünkü yani
Tabii, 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 tabii.
Bu Derviş
meydanda.
Aynen.
Vahdeti Bey de bu e,
Evet.
O, o sırada asılıyor.
asılanlar ama daha sonradan o bir kaçıyor, e, şey yapıyor, ondan sonra daha sonradan ele geçiyor.
Peki bir saklanıyor, yakalanıyor sonra İstanbul'dan giderken sonra bu bundan bahsetmişken, e, şeyi de analım istiyorum.
Evet, yakalanıyor. Evet. Sığınmak istiyor şeylere.
Şimdi Said Nursi, yani o zamanki, e, tanınan adıyla Said Kürdi de, e, Volkan Gazetesi
Kürdi.
Hı hı.
yazarlarından biri.
Hı hı.
Evet.
Ama o Divan-ı Harp'teki yargılamadan, e, beraat ediyor.
Evet.
E, ne, neden? Onun tavrı ne? Ne farklılığı var o zaman? Yani otuz bir Mart'ı destekliyor mu? Desteklemiyor mu?
Ya e, aslında tabii e, o da aslında e, o çevreler kabul etmek istemiyorlar ama İttihatçılarla çok yakın ilişkide olan birisi.
Nasıl kurtuluyor bu işten? Birisi aslında.
Hatta benim e, kanaatimce e, Teşkilat-ı Mahsusa'nın da e, mensuplarından ama o dönem Teşkilat-ı Mahsusa nasıl bir örgüttük çoğu kişi bilmediği için otomatik bir refleksle itiraz ediyorlar.
Hı hı.
Yani bir istihbarat örgütü falan değil. O dönemde dağılmakta olan imparatorluğu bir arada tutmak için işte efendime söyleyeyim İslamcılık, Türkçülük sentezi bir e, şey ideolojiyle evet e, çeşitli imparatorun uzak köşelerinden içeriye doğru bir ittihat, birlik sağlamak için kurulmuş bir şey, örgüt bu.
Hı hı. Yerde. O, o da o, oradaki rolü dolayısıyla diyorsunuz.
Onların içerisinde yani on, o, o da Abdülhamit'ten şikayetçi.
Bir de ha, şeyi de belirtelim tam bu noktada.
Hı.
Şimdi Volkan Gazetesi'ni gösterdik biraz önce. Hemen e, otuz bir Mart olayının ertesinde yayınlanıyor.
Hı hı.
Şimdi iç sayfayı açtığımızda burada Lamanı Hakikat diye bir yazı var.
Hı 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 hı.
Bu yazıyı kim yazmış diye baktığımızda ve yazı şöyle bitiyor. Ben yazının sonunu
Hı hı hı
Hı
okuyayım önce.
hı.
hı.
Şöyle kameraya da